Almıştınız ya, parasını iade edecektik ya size.
Kulağım işitmiyor mu?
Nurufen'i dün almıştınız ya.
Ben
Kutuyu getirdin mi?
Nurufen'in kutusunu getirdiniz mi? Nurufen'in kutusunu getirdiniz mi?
hangisi?
Nurufen, Nurufen.
Kutuyu niye getireyim?
Abi bu Nurufen.
Kimse benden kutu istemiyor.
Abi Nurufen versene orada bitti.
E vereceksin Mehmet. Tamam Mehmet, tamam Mehmet.
Ben size ilaç alıyorum.
Tamam, ilacı veriyoruz.
Mehmet hiç uğraşma. Şey yap.
Tamam.
Ee, bunu okut.
Sprey kalmamış desene.
Bir buçuk lira, bir buçuk lira. Ha?
Bir buçuk lirayı da alma Mehmet. Sen bağırdıkça benim tansiyonum yükseliyor.
Arkadaşım sen niye indin aşağı?
Ben ayakta duramıyorum kardeşim.
Ne bileyim ben reçete.
Tamam amcacığım, buyurun oturun. Ama hazır ilacım, buyur al buyur. Hey.
Adam o ilaç almayacak, parasını istiyor gene.
Amcacığım. Amca. <laughs> İki tane çıktı. Seni burada mutlu etmeye çalışıyorum. Nafis amca. Selman amca. Hazır. Buyurun, geçmiş olsun.
Ha, sen de parasını.
Tamam mı?
Ha?
Tamam. Telefon alabilir miyim sizden?
Alma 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 Mehmet alma. Uğraşma. Al sana kağıdını. Eğer parasını istemezsen adam ne kutusu.
Sana tu. <laughs>